Selam.
Of gerçekten Berk çağırınca çok sevindim ya. Bayağıdır tenis oynamıyordum, inanılmaz özledim.
Niye? Sevgilinin tenis bilmiyor mu? Ya da tenis ne biliyor mu?
Çok komik. Ya ben cidden kalkıp gideceğim bu böyle devam edecekse ha. Ben senin sevgilinin hakkında böyle konuşsam hoşuna gider mi? Gitmez.
Tamam be, bir şey demedik Ömerciğim. Ayrıca ben kendime yakışan biriyle sevgili olurum. Senin gibi biriyle mesela. Yoksa okuldaki kızlar ağzımın içine bakıyor ama konu o değil.
Yani çok da abartmayalım bence de. Neyse. Biz içecek bir şeyler alalım mı ya? Böyle bir enerjimiz yerine gelsin.
Olur, gel içeride bakalım. Sizden isteyen var mı?
Yok. Benim enerjim var.
Görüşürüz o zaman.
Sen? Sen de mi inanmıyorsun benim istediğim kızı tavlayacağımı?
Bilmem. Bu kadar iddialı mısın cidden?
Söyle birini.
Bir düşüneyim o zaman. Afra.
Afra mı? Afra 2 saatimi almaz. Afra kolay. Sen? Sen kendine güveniyor musun?
Yani benim de iddialı olduğum konular var tabii de. Ne gerek var oğlum şimdi?
Aa, hemen cayma. Görelim bakalım ne kadar iddialısın. Sana kim olur? Leyla. Sen de Leyla'yı tavla.
<laughs> Yok ya, Leyla yok. Hem kendisi de pek hoşlanmaz benden.
Bu kadar güvensiz olduğunu bilmiyordum be kanka.
Ne alakası var lan? Kendime güvenimden şüphem yok tabii de. Okey. Leyla'ya tamam.
Öyle mi? Hı, güzel. O zaman bu iddia için benden 100.000 lira çalışır. Var mısın? Kim daha hızlı tavlarsa diğerinin parasını alır. Böyle bir puan tablosu yaparız. Yaptığımız hareketlere göre kim daha fazla puan toplarsa parayı alır.
Dediğin gibi olsun bakalım.
Güzel.
Senin var mı hoşlandığın biri?
Benim mi? Yani hoşlanmak denemez ama Doruk Atakul'u beğeniyorum.
Doruk. O biraz zor. Onlar Asiye ile çok çok mutlular. Harikalar. En iyi çift onlar hatta.
Sen kıskanıyorsun galiba bu çifti biraz.
Yok yani öyle değil. Ya ben Asiye'yi çok seviyorum. Tamam. Ama Doruk'la ikisinin en iyi çift biziz hareketleri hoşuma gitmiyor.
O işler pek belli olmaz ama. Sonuçta ben daha hiçbir şey yapmadım. Yaparsam bazı şeyler değişebilir.
Yasmin'cim, bana da alır mısın bir tane o neyse artık?
Tamam, aynısından alıyorum. Bunun aynısından bir tane daha rica edebilir miyim lütfen? Teşekkürler.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.